Değerli dostlar, merhabalar. Yeni bir güne merhaba. Öncelikle şunun altını hemen çizelim. Geçtiğimiz günlerde bir kap mama, bir kap su. Kent genelinde sokak hayvanlarının imdadına yetişelim diye bir analiz yapmıştık. Bu konuda Şahinbey Belediye Başkanı Sayın Mehmet Tahmazoğlu gerçekten büyük bir duyarlılık gösterdi. Hem haber bülteni attı hem de kentteki bütün halka hayvansever olsun olmasın herkes çağrıda bulundu. Ve kendisi de belediye olarak birçok noktaya su ve mama kabı yerleştirdiler ki hayvan barınakları, kedi evleri gibi hizmetleri de vardı. Buradan tüm izleyenlerimiz, tüm Gaziantep adına teşekkür ediyorum. Bugün size neyi anlatacağız? Bugün Gaziantep'te 12 yıldır görev yapmış bir kurum müdürünün geçmişteki performansı, kentteki organlarla ilişkileri ve gidişindeki nezaketin ayrıntılarını aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bu analizi bütün kurum müdürlerimizin özellikle izlemesini istirham ediyorum. Eğer ulaşamadığımız varsa da lütfen samimi olan insanlar izleyicilerimiz arasında mutlaka vardır. Ulaştırsın ve izlesinler. Özellikle istirham ediyorum. Şimdi hikayemize konuk olacak isim Mehmet Karayılan. Gaziantep İl Tarım Müdürüydü. Mehmet Karayılan yaklaşık Şanlıurfa doğumlu olmasına rağmen yaklaşık 40 yıldır Gaziantep'te yaşayan, 26 yıl o sektörde görev yapmış çeşitli kademelerde ve 12 yıldır da Gaziantep İl Tarım Müdürü olarak görev yapıyordu. Şimdi bir gazeteci olarak, gazeteciler o kentin hafızasıdır bakın. Bir gazeteci olarak öncelikle elimizi vicdanımıza koyarak Mehmet Karayılan'ın 12 yıldaki performansını şöyle kısacık bir özetleyelim. Öncelikle şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ulaşılabilir bir kurum müdürüydü. İki, özellikle yerel basınla, bakın özellikle yerel basınla müthiş bir uyumu vardı. Küçükle küçük, büyükle büyük olurdu. En ufak bir şikayet, en ufak bir haberi görmezden gelmezdi. Arardı muhatap olan gazeteyi ve gazeteciyi, konuyla ilgili Büyük bir sabırla metinler hazırlar, gönderir, ardından telefon açar, saatlerce anlatır, hatta atlar ofisine gelir, o detayın, olayın arkasını, önünü ve bütün detaylarını anlatırdı. Hiçbir zaman dezenformasyona izin vermezdi. Bu açıdan yerel basın açısından, bu işte kurumlarla ilişkiler açısından bana göre örnek bir performansı vardı. İkincisi, Gaziantep gibi metropollerde bakın Tarım Müdürlüğü gerçekten insan sağlığını direkt etkileyen bir kurum. Yani o insan sağlığını etkileyen olayları birebir yüzleşen, o konuda denetimler yapan ve en küçük hatasında belki birçok böyle insanın sağlığının bozulmasına neden olacak çok hassas, yani kuyumcu terazisi misali bir kurum İl Tarım Müdürlüğü. Ve bu işte gıda denetimlerinde özellikle Tarım Müdürlüğü'nün birçok görev alanı var. Ama bizim insan sağlığını ilgilendiren en önemli detay gıda denetimleri. Ve bu konuda da bakın metropollerde görev yapmak çok zor. Hele hele Gaziantep. Çünkü bakın geçmiş yıllarda işte 12 yılda belki hikayesini dinleseydik Mehmet Karayılan bize neler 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 anlatırdı. Örneğin bir firmayı en son işte bir firmayla, yemek firmasıyla mahkemelik olmuştu. Kendisini mahkemeye vermişlerdi. Adam işte farklı yerde üretiyor, farklı yerin adresi, karma karış bir işti. Bunun gibi binlerce olay mesela bize de zaman zaman işte muhabbetlerimizde konusu açıldığında anlatırdı. Onun için Gaziantep gerçekten çok zor bir kent. Özellikle bu gıda denetimleri konusunda. Peki neler yaşanıyordu? İşte bir yeri denetliyordu, oradan bir siyasetçi arıyor, işte bir meclis üyesi arıyor, bir efendime söyleyeyim bürokrat arıyor, o arıyor, bu arıyor. Şimdi düşünün, sizin göreviniz denetim yapmak. Uygunsuz gıda satışı yapan yerlere cezai müeyyideler uygulamak ki bakanlık bu cezaları da misli misli arttırdı. Milyonlara varan cezalar var. Şimdi bunları yerine getiren bir müdüre oradan buradan şuradan arayan olursa ne yapacak? Bu görevini yapamaz hale gelir. Ama Mehmet Karayılan tüm bu olumsuzluklara rağmen siyasetçilerle, bürokrasiyle, işte kentin valisiyle, belediye başkanlarıyla, vatandaşla, firmalarla, basınla öyle bir koordinasyon kurdu ki akılcı koordinasyon, hem görevini yapıyor, yerine getiriyordu ve itiraz eden veya araya birilerinin işte aracı koyanlara da mantıklı, makul izahatlarla ikna ediyordu o yetkilileri, geri adım atmıyordu ve insan sağlığının her şeyden önemli olduğunun altını belki koltuğunu kaybetme adına sürekli altını çiziyordu.
Böyle bir müdürlük yaptı 12 yıl Mehmet Karayılan. Tabii yeni gelecek müdür Sayın İbrahim Sağlam. Sayın İbrahim Sağlam'ın gerçekten çıtayı henüz tanımıyorum, tanışmadık da ama çıtayı çok yüksekte aldı. Çünkü Gaziantep'te dengeleri sağlamak, efendime söyleyeyim etkili bir denetim yapmak, işte kurumlar arasındaki koordinasyon, işte firmaların durumu vesaire işi gerçekten çok zor. Şimdiden çok iyi bir şekilde dersine çalışması lazım. Allah kolaylık versin. Tabii burada altını çizmek istediğim esas mevzu şu. Gaziantep'te bugüne kadar kaç müdür geldi, kaç müdür gitti. Ben 30 yıldır gazetecilik yapıyorum. Belki binlerce, on binlerce müdür gelmiş gitmiştir. Ama hiçbir müdür böyle naif bir şekilde bir hiyerarşik iletişim sistemiyle bu kente veda etmedi. Tabii Mehmet Karayılan'la ilgili 12 yılda işte milletvekili olacak, yok şunu aldı, şu firmadan bunu aldı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Birçok bakanlar şikayet edenler mi dersiniz? Birçok da böyle suçlamalara da maruz kaldı. Hele hele son zamanlarda bu Ankara'daki bir sosyal medya fenomeni tarafından eleştirildi, köşeye sıkıştırıldı. Burada denetim yaptığı firmalar onlarla irtibata geçip ciddi bir şekilde mobbing uygulamaya çalışmaları. Tabii bu kentin valisi ve diğer milletvekiller arkasında durdu. Şimdi burada şunun altını çizmek istiyorum. Bir kurum müdürü düşünün. Bakın Gaziantep'te kaç tane kurum müdürü geliyor gidiyor, hiç haberimiz bile olmuyor. Ama nezakete bakın. Önce ne yaptı? Güzel, naif bir mesaj attı. Hepimizin WhatsApp grubuna geldi. Twitter'dan paylaştı. Dedi ki 12 yıl burada çalıştım. Sevabıyla, günahıyla. Şayet benim hakkım geçtiyse helal olsun. Siz de haklarınızı helal edin. Sonra basın bizim dedi ekip arkadaşımız. Onlarla iç içe çalıştık. Onları ayrılmadan önce makamımda ağırlayacağım bir sohbet edelim dedi. Ya basın toplantısı da değil. Yani dertleşelim, anlatalım, vedalaşalım. Ben o gün aracım arızalandığı için katılamadım. Ve basın mensuplarını da oraya topladı. Hem helallik aldı, hem işte gideceği yerlerle ilgili bilgi verdi, yeni müdürle ilgili bilgi verdi, onun iletişim numaralarını falan vesaire. Güzel de geçmiş. Ben sonradan arkadaşlardan dinledim. Daha sonra bakın yine Yeni müdürü çiçeklerle karşılayıp nezaketli bir şekilde büyük bir lütufla o koltuğa oturtup yeniden bir mesaj atıp, bakın müdürün de iletişimini işte yazarak artık işte bakın Sayın İbrahim Sağlam bu görevi şey yapacak. Ona gönülden bakın başarılar dilemek vardır. Başarılar dilemek vardır. Yani atalarımız der ya, dudaktan çıkan kulaktan örer, kalpten çıkan kalbe gider. Biz onun kalpten konuştuğunu da biliyoruz. Başarılar diledi ve tekrar bir mesaj atarak yeni görev yeri Manisa'ya doğru gitti. Şimdi bu iletişim, bu veda ediş gerçekten bakın örnek alınması gereken bir davranış. Gaziantep'te hep bakın neden şey diyoruz, hep Gaziantep'li müdür olsun, Gaziantep'li olsun, işte niye dışarıdan geliyor? Aslında bütün etkenleri geçin, sadece bunun için bile önemli. Bakın Mehmet Karayılan 40 yıldır Şanlıurfalı olmasına rağmen ama artık o bir Antep'ten daha çok Antep'te. 40 yıl ya 40 yıldır burada yaşıyor. Eşiyle, çocuğuyla. Ne yapacak? Şunu biliyor. Ben dönüp dolaşıp Antep'e geleceğim. İşte buradaki kurum müdürlerimizin de bakın Gaziantep'li olması, biz öyle hemşericilik falan demiyorum. Yani Gaziantep'li de olabilir, işte Adıyamanlı da olabilir. Burada bir sürü Adıyaman nüfusu var, Şanlıurfalı da olabilir. Yeniden emekli olduğunda gelip bu kentte yaşayacak insanların o kurumlarda çalışması lazım, görev yapması lazım. Çünkü neden? Yarın sokağa çıktığımda insanlar bana yahu sen şöyle müdürdün, böyle müdürdün demesinler diye herkesten daha hassas, daha titiz bir şekilde hizmet ederler. Onun için ben bu konunun bütün kurum müdürlerinin de aynı şekilde göreve başlaması ve aynı şekilde veda etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu bir davranış biçimi olmalı hepimize. Buradan ben Manisa'da gazeteci arkadaşlarımızla da görüştüm. Gerçekten Gaziantep iyi bir müdürünü kaybetti. Her anlamda. Gerek işte iletişim, gerek işte denetimdeki etki, gerek ne bileyim yani o kadar çok şeye sayabilirim ki. Artık Gaziantep'i bir avucuna almış, ciddi anlamda böyle nerede ne var ne yok bilen ve insan sağlığını en çok ilgilendiren gıda gibi bir alanda bence tecrübeli, deneyimli, birikimli, belki de ona en çok ihtiyacımız olan bir dönemde Gaziantep'ten tayin çıktı ve gitti. Ben Manisa'daki arkadaşlarla görüştüm. Gerçekten anlattım kendisini de. Dedim bakın böyle böyle müdür, kıymetini bilin kardeşim. Yani hem ilişkileri iyidir, hem çalışkandır, hem de şeffaftır. O yüzden buradan Sayın Karayılan'a da bizzat vedalaşma fırsatımız da olmadı. İnşallah yolumuz düşerse bir gün ziyaretine, çayını kahvesini içmeye gideriz. Orada başarılar diliyorum kendisine. İnşallah emekli olmadan tekrar Gaziantep'te görürüz kendisini. Bugünlük de bu konuya dikkatinizi çekmek istedim. Esen kalın.